Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Sabahın çok erken saatleri. Saat şu anda beş. E, baktım köpekler bu tarafa doğru çok havlıyor. E, acaba ne var diye merak ettim açıkçası. E, Ferman, Zümrüt, Ayka ve Ateş'le beraber bu tarafa doğru geldim. E, zaten bunlar açık. Bir de ateşi yanlarını açtım. E, şöyle çok güzel bir yere geldik. Burası bayağı bir uçurum yer tabi. Dur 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 tamam dur, açmayacağım seni. İyi ki de ateşi açmamışım. Bakın arkadaşlar, tam güzel bir vadi. Hem de çok dik bir uçurum. Ben de şöyle kenarında duruyorum. Ee, güneş de doğmak üzere. Dur sakin. E, baktım şurada şu tarafa doğru havlıyorlar. Şurada koyun sürülerini gördüm arkadaşlar. Yani gerçekten çok zor. E, çünkü gece otarıyorlar. Bakın tam şurada koyun sürüleri. Zaten çok inceden böyle çan sesleri de geliyor. Umarım net görünüyordur sürü. Sürüyü gördükten sonra zaten ateşi açmadım. Normalde ateşi açmayı düşünüyordum. E, bu tarafa doğru gelip sürüyü gördükten sonra açmadım. Çünkü e, emin olun direkt oraya gider. E, o sürüde de muhakkak köpekler vardır. Çünkü gece otardıkları için en az yani belki de üç dört tane köpek vardır. Belki de daha fazla, bilmiyorum. E, büyük sıkıntı çıkabilirdi. Çünkü üç dört tane de benim köpeğim açık şu anda. E, sonuçta onlar da e, sürüde oldukları için köpeklerin yara almasını, zarar görmesini istemeyiz. O yüzden iyi ki açmamışız. Şimdi gözlemlediğime göre dur lan dur, açacağım, tamam dur. Şaka yaptım. E, sürü daha şu ileri taraftaydı. Oradan buraya doğru geldi. E, muhtemelen şu boşluk, şu aradan şöyle şu dağın oradan e, bu tarafa doğru geçecek. Çünkü orada e, şu tepenin arkasında çadırlar falan var. Şafakların kaldığı yerler var. E, ben de e, şu ormanın üstünden şu taraftan e, önüne doğru çıkmaya çalışacağım. Yani sürünün yanına gideceğim arkadaşlar. E, oradaki arkadaşla güzel bir sohbet etma, yapmak istiyorum. E, bu bölgede e, neler görüyormuş, ne var. Yani gerçi her türlü yabani hayvan var. Kurdu, ayısı, her şey var. Bakın çoban arkadaş önden gidiyor. E, tam dediğim istikamete doğru. Çünkü e, dediğim gibi çadırlarını görmüştük orada. Hem güzel bir sohbet yapmak amacıyla hem de e, durumlarını, halını, hatırını sormak için. E, çünkü sonuçta onlar e, sürekli bu dağlarda ve özellikle geceleri bu dağlarda. Yani e, sabaha kadar dağda koyun oturuyor. Onlar yabani hayvanları görmesi e, tabii ki daha büyük bir olasılık. Çok da belki de denk gelmiştir. E, bakalım. Hem ondan dinlemiş olalım. Hem yorumlarını alırız.
İnşallah güzel bir sohbet olur. E, şimdi yola çıkalım ki çünkü bayağı bir mesafe gitmem lazım önüne çıkabilmek için. E, şimdiden yola çıkmamız lazım. Ama bu vadiyi ilk defa gördüm. Yani bu uçurumluk bölgeye bakın, tam hemen ayaklarımın altı tamamen uçurumluk bölge. Yani buradan inme şansınız hiç yok. Bakın Zümrüt de tam uçurumun ucunda duruyor. Köpekleri şey sürüyü falan farkında olduğu için tabii ki. E, buraya tekrar geleceğim arkadaşlar. Yani muhtemelen şu yukarıdan ormanın derelerin içinden gelerek e, buraya inebiliriz. Ama mükemmel bir yer. Görüntüsü çok güzel. E, tabii yakından da görmek istiyorum burayı. Aslında dayım bazen bahsediyordu. Muhtemelen bir vadi diyordu da ismini unuttum. E, muhtemelen burasıdır. Çünkü bu tarafı diyordu. Orada ayı yuvaları çok oluyormuş. Özellikle kışın ayılar e, bu vadinin arasında e, yuvalar falan çok yapıyormuş. Onun için bir gezmek istiyorum. Belki bir yuva falan denk gelir. Şimdi biz e, yolumuza çıkalım. Çünkü ancak gideriz. Sürü bayağı hızlı ilerliyor. Oradan devam edelim arkadaşlar. Dur. Evet, koyun sürülerinin yanına yaklaştık arkadaşlar. E, şöyle açık alana doğru geldim. Bayağı bir yol yürüdüm. E, ateş hala bağda, elimde bırakmadım. E, çünkü dediğim gibi sürüde muhakkak köpekler var. Olay çıkmasını istemiyoruz. Ferman'la Zümrüt açık. E, Zümrüt zaten e, dişi olduğu için onların karışacağını sanmıyorum. E, Ferman da yavru. Ona da bir şey yapmazlar. En ufak e, ufaktan bir belki hırlaşma falan olabilir ama e, başka bir şey olmaz ama ateş açık olursa e, Zümrüt de Ferman da ateşten destek alır, güç alır ve kötü şeyler olabilir. O yüzden ateş bağda. Tabii çoban arkadaşın yanında da kaç tane köpeği var onu da bilmiyorum ama e dediğim gibi ateş elimde olduğu için bakın sürüler burada. E, bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası. Sakin ateş. Aman düşürme beni de. Evet. Görünürde bir, iki, üç tane köpek görebiliyorum. Şu an görüntüde üç tane var. Bakın sürünün hemen ön tarafındalar. Evet, şimdi bizi fark ettiler. Yeni fark ettiler bizi. Eyvah, gelişlerine bak. Hayır ateş, hayır, hayır, hayır. Gel, gel. Heh, Ayka da gelmiş peşimize. Gel, gel, gel. Dur oğlum. Ateş. Oo, ortadaki köpek çok iyi görünüyor arkadaşlar. Gel, gel, gel.
Gel. Dur, dur ateş. Şşt. Var. Zümrüt'e bak, Zümrüt'e. Lan. Var. Ateş. Vallahi fermana dedik bir şey yapmaz ama ferman da dalıyor arkadaşlar. Yani daha on aylık henüz olmasına rağmen. Tamam tamam bir şey yapmaz o yavru yavru gel gel. Allah'tan ateş açık değil, bunları ayıramayız bile. Gel gel gel. Zümrüt yine eski formuna kavuşmuş. Zümrüt de hemen daldı. Ayka çok karışmadı gördüğüm kadarıyla ama. Gel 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 gel. Gel gel. İyi çoban arkadaş yetişti, müdahale etti. Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel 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 gel. Allah'tan dediğim gibi ateş <laughs> açık değildi arkadaşlar. İnanın çok kötü şeyler olurdu. Yani bir sürü olduğu zaman sürüyü gördükten sonra e, orada köpek olduğundan emin olacağız tabii ki. E, bu, çünkü bu saatlerde yani sabaha kadar koyun dışarıda otluyor. Köpek olmaması mümkün değil. Hayır. Hani o beğendiğim ortadaki en büyük köpeğe daldılar hem de. Dur. Tamam tamam tamam. Vallahi üç tane sürü köpeğini püskürttüler. Lan Zümrüt, lan deli fişek. Yaptın yine yapacağını. Selam aleyküm. Nasılsın? Dur ateş dur. Dur tamam. Tahmin ettim köpekler olduğunu, erkek köpeği bırakmadım. Dur. Tamam tamam tamam. Gel, onlar bir şey yapmaz daha gel. O biri zaten yavru. Diğeri de dişi ama yine de. Onlar sana bir şey yapmaz, korkma gel. Onların adamla işi yok. Köpekler peşine geldi, ondan öyle yapıyor. Gel gel. Gel gel o enik enik o bir şey yapmaz gel. Ya gel o enik. <laughs> Dur dur ateş. Dur tamam. Dur. Dur. Hayır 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 hayır. Hayır tamam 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 tamam. Tamam gel. Gel gel o bir şey yapmaz daha gel. Gel. Gel gel. Ferman gel buraya gel.
Bizimkiler de biraz hızlı kaçırsınlar gel.
Gel gel o yavru yavru bir şey yapmaz. Dur. Gel. Gel buraya, hiçbir şey yapmaz sen gel. Dur. Gel. Gel tamam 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 ateş tamam. Gel tamam gel. Şşt lan bak. Dur. Gel. Şşt. Lan bak hele bak. Kaçıyorlar diye şey yapıyor. Halbuki bir şey yapacağı yok.
Gel sen gel. Ha şunlara bak ya. Hele bak ya. Hey gidi. Ulan Ferman sen nasıl bir şey çıktın ya? Dur. Ha yere vur bak, köpeğe vurma. Ha Ferman'a bakın arkadaşlar ya. Şu ateşi bir yere bağlayabilsem. Gel gel gel. Dur oğlum dur. Dur şu ateşi bir yere bağlayayım en iyisi. Devam edeceğim arkadaşlar. Ortalık karışıyorsa. Tamam. Ateşi mecburen buradaki ağaca bağladım. Zümrüt'ü elimde tutuyorum. Yani zümrütten tamam da Ferman durmuyor arkadaşlar. Gidip gidip dalıyor. Hem de keyitlere hiç. Gel gel gel. En azından tek olsun ki e, tekrar sorun çıkmasın. Çünkü dediğim gibi onlar da sürüde görev yapıyorlar. Tabii ki yara almasını istemeyiz. Yani ufak bir dalaş oldu ama e, ciddi bir şey yok tabii ki. Gel gel Ferman gel gel. He bak bak hala orada köpekleri kesiyor. Çoban sürü arkadaş da burada. Köpekler de onun yanına geliyor tabii ki. Gel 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 tamam tamam. Şşt. Bir sohbet edelim dedik. Bırakmıyorlar ki yani. Ateş elimde bağlı olduğu için sorun olmayacağını düşündüm ama bizimkiler maşallah dişisi erkeği hepsi. Gel. Gel gel gel. Tamam dur ateş tamam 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 tamam. Tamam tamam.
Abi.
<laughs> Aleykümselam kardeş.
Durumun nasıl?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin?
İyi idare ederiz, bu taraflara gelmişsin.
Ya gezmeye geldim ama kusura bakma biraz sert bir geliş oldu. Köpekler bir ara dalaştı ama bir şey olmadı.
Ee, köpekler birbirine girse olmaz. Arasına gel bu taraflara doğru. Senin köpeklerin iyidir, bizim kurt aziyet eti.
Yanına doğru değil mi? <laughs> Heh, gel, o, o koyuna bir şey yapmaz, o alışkın.
Geçenler ben o aşağıdan davar çekin gelmişim, aşağıdan arkadan bir tane çalmışlar.
Kurtlar.
He.
Oo.
Daha sabah döndüğü zaman
Fermanı da bağladım. Nerede çaldılar?
ha tam şurada aşağıya gelme yer var ya.
He, aslında üç tane de köpek var sürüde.
Ya köpekler ondan gelmişti, bu arada meyve ağaçları var, ayılar geliyor burada.
Ay da var değil mi burada çok?
Tabi tabi ayı da var.
Aylar bu tarafa gelmiş o arada.
He, köpekler ondan gelmişlerdi. Kurt da fırsat bulmuş aşağıdan arkadan bir tane çalmışlar.
Oo, çok geçmiş olsun ya.
Şey olmaz da o da istimal eden o.
He. Bir tane verdin sadece. Dur.
He.
Dur. Ateş. Dur lan. Dur.
Aziyet ederler onlar da. O arkadaşım da iki üç tane çaldırmışlar o.
Çok. Dur. Diğer sürünün mü?
He.
iki üç tane de onun gitmiş.
Onun gitmiş.
Oo, onun kaç tane köpeği var sürüde?
Onun da iki tane köpeği var ama o sürekli akşamlar masalara koyuyor ya, o yüzden.
He, iki tane var sadece onda.
He.
Ama onunkiler azmış, ondan demek ki, ondan da olabilir.
He, ondan.
Ya bir de şimdi orman her taraf çok sıkı.
Aynen öyle, yerler güzel değil ormanda.
İster istemez. He, ama maşallah köpeklerin güzel. Bak ben ta yukarıdan gelirken fark ettiler beni. Hemen havladılar.
He, öyle farkına öyle. Çünkü gece gündüz masaların içine ya daha alışmışlar.
Alışmışlar değil mi? Gecelere oturuyorsun değil mi? Sabaha kadar.
He, geceler utarıyor zaten sıcak oldu mu daha olmasına masa gidiyor yavaş yavaş çadırlar.
Değil mi? Sabahın erken saatlerinde sıcağa bak. Mecbur eve gidecek.
Ha, gece de yer maşadır. Sen şöyle bir etrafı çek, ne yerler güzel değil.
Evet.
Hep orman.
Hayır, orman çok sıkı. Orman olması çok şey yapıyor.
He.
Yoksa açıklık olsa e, görürsün her türlü gelen tehlikeyi ama e, çok sıkı orman var.
Aynen dediğin gibi.
Ayı çok var mı?
Ayı da var ha, burada alma var, meyve ağaçları var, o yüzden ayı da çok var.
Değil mi? Dağ elması, dağ armudu buralarda çok var.
He.
O yüzden çok sık sık geliyorlar.
Ayı da çok, ayı da çok.
Ee, maşallah sürün de bayağı kalabalık.
Burada iyidir, daha arkası gelmemiş, çeşmede ufaklar hayvanlar suydan
Çeşme çok küçük ama su yetersiz geliyor gibi. Aslında şu altında bir gölet gibi bir şey yapabilsen. Gel buraya.
Öyle.
Hayır Ateş, hayır. E, bu büyük köpeği iyi ki bağlamışım. Yoksa sorun büyük <laughs> olur.
Olmasa koymazlar he, olmasa. Da biz de ayrılmayak artık birbirine girdikten sonra.
Yok.
Üç tane.
Da aynen öyle. Hayır, bir de senin köpeklerin davara falan gidiyor. Yara almasınlar diye bunu gelmeden bağladım zaten.
He, bizim köpekler de önemlidir. Bunlar gelmese.
Evet tabii köpek olmasa sizin için büyük sıkıntı. Bak geçen gün mesela bir tanesini vermişsiniz.
He, öyle. Köpek olmasa.
Hayır, sizin işiniz de zor gerçekten. Yani sabaha kadar gece o karanlıkta otarmak kolay değil yani.
Udur yine açık yer olsa bir şey olmaz ama bu masaların arasına sabah etmek zordur gerçekten.
Değil mi? Ağaçların arasında zordur. Aynen. Memleket nere memleket?
Afganistan.
Afganistan.
Evet.
He, çoktandır burada mısın?
He, beş altı sene oldu.
He. Ben bu video çekiyorum YouTube'larda, videolarda. Ver. Hayır. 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 Tamam tamam tamam. Onlar bir şey yapmaz. O dişi zaten ikisi de. Bu sıkıntıları bağladım. Dur. Vallahi ikisini aynı ipe bağladım. Tutmakta da zorluk çekiyorum ama mecburen, çünkü durmuyorlar.
He, yine de sen maşallah güçlüyse tutabilir ha.
<laughs> Ya durmuyorlar, durmuyorlar bunlar.
Herkes tutamaz. Bunlar kangallar değil mi?
Ama onlar geri geldi. Tabii.
Eyvallah, tipiden belliler.
Değil mi? Bu acayip kurda gidiyor ha. Bu erkek var ya.
He.
Hem de e, çok şey. Davarı da çok iyi biliyor. Dur. Dur.
Abi bunlar satsan fiyatı ne kadar?
Vallahi kangal fiyatları değişiyor. Yani bin liraya da var, üç bin liraya da var, on bin liraya da satan var, yirmi bin liraya da satan var.
Öyledir ha, şu büyük köpeğin fiyatı ne kadar?
Ee, bunun mu?
He.
Bu erkek köpeğe mesela yirmi bin lira verdiler, ben vermedim. Dur.
He. He.
Çünkü e, çok iyi kurda gidiyor. Hem de çok güçlü.
Yenikler de güzel geliyor değil mi?
Enikleri, yavrular. Ben üstüme atlama. Yavruları da yetiştiriyor. Yani biliyorsun sürüde çok önemli bu. Kurda giden köpek olacak ki, erkek köpeğin olacak ki yavruları da yetiştirsin.
Aynen zaten.
O eşeğin de var.
He öyle.
Eşek de var.
He.
Öyle kuşlu köpek oluyor buralarda işte.
Değil mi? Dur. Dur oğlum dur. Bana ellerimi acıttın Ateş var ya.
Köpek almaya çok gelirler mi çiftlikte?
Ya isteyen oluyor tabii ki de e, bu aralar yavrular da çok. Birazını vereceğim. Hatta şu yukarıda başka sürü var. Onlar da yavru istemişti. Bir türlü gidemedim yanlarına. Dur.
He.
Dur. Gel. Tamam tamam.
Zaten yine bu çevre, Erzincan çevresi, Tunceli çevresi hep şu maşa, maşa da.
Evet dur. Hep meşe hep. Lan. Dur. Ee, bırakmam.
O yüzden davarlara köpek kalabalık lazım.
Senin köpekler mi o tarafta? Yok. Dur lan Ferman. Bak hele bak.
Ha, benim köpekler orada.
O yanda mı? Dur. Dur Ateş. Ha oradanmış. Tamam tamam tamam. Şşş, tamam. Dur. Şşş. Bak hele. Tamam. Dur. Dur. Az daha arada Ferman gidiyordu. Bırakmıyorum ya, döndü ona en iyi. <laughs> Bu köpeğin de maşallah güzelmiş ha.
He, onun da sınırı budur.
En erkek köpek bu mu?
He, büyükü bu.
He kaç kaç. Şşt, böyle. Kaç yaşında o?
Bu da yaşı biraz büyüktür.
Belli biraz bayağı eke görünüyor.
He, yaşı büyüktür ama da çok sabaha kadar bu şeyler maşanın içine şey oluyor da.
Ormanın içinde, yani maşallah derken orman demek istiyor.
Aynen öyle, ormanın içine o yüzden fazla gelişmiyorlar.
He. Evet. Kolay değil öyle.
Aslında yeni kayıt kayıt. Kayıt o.
Da, kurda murda gidiyor mu?
He.
Ona niye böyle bak çengel takmıyorsun?
Ya buna çangel takmıştık. Sürekli maşanın içine koştuğu için biz ağır oluyor diye.
Dur. Hayır. Ateş. Yok yok bırakmam, merak etme. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Şşt. Hayır hayır. Hayır. Şşt, tamam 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 tamam.
Oo.
Tamam tamam Ateş tamam. Şşt, tamam. Lan şşt, bak hele bak. Bak hele bak. Bak hele. Sakin. Ne oldu lan sana? Şşt. Dur. Bak hele. Vallahi işin zor kardeş. Allah yardım etsin.
Sağ olasın.
Kolaylıklar diliyorum. Yani zor böyle. Çünkü ben bu bölgeye daha önce gelmiştim birkaç kez ama kalmamıştım. Bu altta tek bir ev var ya.
He.
Ben orada kalıyorum. Yaklaşık üç aydır, iki buçuk üç aydır tek başıma kalıyorum. Yani geceleri özellikle kurt, ayı çok geliyor. Domuz zaten çok fazla.
He. Sen,
E, hatta birkaç kez görüntüsünü aldım. Her zaman görüntü alamıyoruz ama bazen denk getiriyoruz. İlk geldiğim zamanlar evin yanına kadar kurt gelmişti. E, bu aralarda seslerini duyuyorum. Köpeklerin kovaladığını da fark ediyorum ama e, bir türlü görüntü alamıyoruz. O...
sen döngiz möngiz sıkıyor mu?
Nasıl?
Döngiz sıkması yasak değil mi?
Domuz.
He.
Yasak.
He. Olmasa sıkıp köpeklere versen iyi olur.
Ya yok ben e, şöyle düşünüyorum. Yani aslında domuz ha, vurması yasak mı diyorsun?
He.
He anlayamadım pardon. Aslında e, yasak değil. Buralarda e, vuranlar da var ama ben açıkçası kıyamıyorum yani.
He.
Köpeklere mesela arpa unu falan getiriyorum. Sizin gibi yal yapıyorum böyle.
İyi.
Arpa unuyla. E, şehirden tavuk getiriyorum. E, et getiriyorum. Mezbahanelerden et şeyleri alıyorum. E, tavukçulardan tavuk falan alıyorum.
Getiriyorum onları yağ, yağın içine karıştırıp o şekilde hepsini yediriyorum.
He, iyi koyun.
He. Davar yola düştü he, yolu biliyor. Dur.
Ya davar yavaş yavaş gitsin.
Yavaş yavaş gider. Şimdi ben sadece bunu bağlamıştım. Şu yavruyu bağlamayayım dedim. Hani bir şey yapmaz ama yavru daha fena çıktı. Allah'tan sen yetiştin. <laughs> Yani şimdi davarla beraber yukarı doğru yürümek de istiyorum aslında ama ikisini beraber nasıl tutacağım onu bilmiyorum.
He, yavru durmuyor bak. Ya dur ben bir su içeyim ben.
He, sen de bir su iç. Şimdi bu yavru da sakinleşmiştir. Bunu bırakalım. Dur, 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 dur. Vallahi ben de şurada bir su içeyim arkadaşlar. Bayağı yordular beni. Fermanı bırakacağım ama koyunlar da ürkütmesinden korkuyorum açıkçası. Ee, bilmiyorum. Ya da davarın gerisinde biraz gideceğim. Davar biraz ilerlesin mi? Evet, sürülerin yanından ayrılmak zorunda kaldım arkadaşlar. E, fermanı mecburen bıraktım çünkü çok engemeli bir arazi. Dağ, tepe, orman. İkisini birden elimde tutamıyordum. Ateşle derm şey fermanı. Tekrar bırakınca e, tekrar köpeklerin yanına gitti. Tekrar olay çıkarmaya çalışıyor. Hatta daldı köpeğin birine. E, sağ olsun çoban arkadaş hemen müdahale edince bıraktılar. Tut! Hayır! Bekle! Bekle! Bakın hala e, gördüğünüz gibi sürünün peşinde gitmeye çalışıyor. Yani köpeklerin peşinden gitmeye çalışıyor. O yüzden buradan e, bekledim ben. Sürü de uzaklaşıyor. Şu anda şöyle tekrar göstereyim. Bayağı ilerledi ama biraz daha bekleyeceğim. Bakın. Sürü orada gidiyor arkadaşlar. İyice uzaklaştığından emin olayım. E, çünkü dediğim gibi çobanlar için, sürüler için köpekleri çok önemli. Sonuçta e, davarını, canını, malını, her şeyini köpekleri koruyor. E, bir de anlattığı gibi buralarda kurt, domuz, ayı bunlar çok fazla var. Zaten biz de bunları sık sık görüyoruz. O yüzden daha e, çok önemli onlar için. Yara almamaları lazım. Çünkü yara aldıkları zaman sürüye gidemezler, görevini yapamazlar. O yüzden ciddi sorunlar olabilir. Zaten ateşi o yüzden açmadım. Fermanın da bir şey yapmayacağını düşündüm. Yani ateş gidip daldıktan sonra kesinlikle dalar. Onda şüphem yok. Daha önce öyle bir şey yapmıştı. E, ama ateş elimde bağlı olduğu için onun da bir şey yapmayacağını düşündüm ama e, Zümrüt'le beraber yine gidip maalesef daldılar. Allah'tan e, hiçbirinde yara yok. Onlarda da yok. Bunlarda da yok. Gördüğünüz gibi zaten e, çoban arkadaş yakındı. Hemen çubuğunu havaya kaldırarak korkuttu. Onlar da geri döndüler. Şükür bir sıkıntı olmadı yani. Dur lan. Dur şikayetçiler.
Ayka. Ayka da girip girip o da gidiyor ama geri dönüyor. Şimdi yavruları var onun, daha çok ya, küçük yavruları var. Yavrularını emzirdiği için tabii ki daha tedbirli davranıyor. Bu bölgeye daha önce e, biliyorsunuz İstanbul'dan gelen bir dayımın oğlu vardı. Bu dayımla beraber gelmiştik. Hatta Zümrüt'le Kontes burada kapışmıştılar şu aşağı düzlükte. E, sürüler de bu tarafa geldiği için e, bayağı bir yol kat ettim aslında. Yani şu gördüğünüz karşıdaki büyük tepenin arkasında benim ev. E, hem sohbet etmek için e, çoban arkadaşla, bir de ondan duymak için, o da kurt görüyor mu? Çünkü sürekli dediğim gibi geceleri otardıkları için onlar daha çok denk geliyordur diye hem bilgi fikir almak istedim. E, ondan bayağı bir yürüdük açıkçası. İyi bir spor oldu. Sabah sporu oldu. Şimdi bir de bunun geri dönüşü var. Saat şu anda sekiz falan oldu sanırım. Sıcak da bastırmaya başladı. Çok daha fazla sıcak olmadan geri dönüş yoluna başlıyoruz. Sürü de ilerledi. Yavaş yavaş ilerleyelim. Bana destek olmak için videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, kısa da olsa bir yorum yapın. En azından YouTube bizi ön plana çıkarır. E, videolarımız daha çok kitlelere ulaşır. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.